Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook üzerinde tüm yorumları nasıl görebilirim, tüm yorumlara nasıl bakılır buna yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Facebook profilinizi açmanız gerekiyor. Facebook profilinizi açın, profilinize giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra profil resminizin altındaki profil düzenleyin yanında 3 noktalı simgeyi göreceksiniz. Buraya dokunun. Hareketler dökümüne dokunuyorsunuz. Hareketler dökümüne dokunduğunuzda burada hareket geçmişinde hareketler dökümünde neyi göreceksiniz? Tabii ki burada Facebook'la ilgili tüm örnek veriyorum. Burada yorumlar yer alacaktır. Filtre ve sonra etiketlenen görüntüler ve yani etiketlenen gönderiler veya yorumlara dokunuyorsunuz. Burada yorumlara tıkladığınızda yapmış olduğunuz Facebook'taki tüm yorumları görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.